Sana oyun oynuyor Deniz'le beraber.
Ne istiyorsun benden?
Doğruyu söylemeni.
Kendi itiraf edecek ve itiraf edene kadar da ben.
Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Serkan Eda'yı hatırladı mı Ceren? Serkan'a neler söyledi Selin? Eda ve Serkan yakınlaşmasından sonra ne yapacak? Ceren ve Eda barışacak mı? Tüm soruların cevabı videomuzda. Videoya geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizisini seviyoruz ve altta final olmasın istiyoruz diyorsanız beğenelim, dizimize destek olalım. Geçtiğimiz bölümde Serkan'ın Eda'yı kıskanmasından sonra yaptığı rezervasyonla Eda ile yemek yemek üzere buluştu. Deniz'in Ceren'e Eda'ya sevdiğini söylemesinden sonra Ceren Serkan'ın yanına gitti ve Serkan'ın Deniz ve Eda'nın onu geri kazanmak için bir oyun yaptığını söyledi. Serkan artık duygularından emin ancak Eda'yı tam olarak hatırlamazsa da Eda'ya aşık olmuş durumda ve Ceren'in söylediklerinden sonra Eda'nın ondan vazgeçmeyeceğini öğrenecek ve artık Eda'yı bırakmayacak. Bunun üzerine Selin artık Eda ve Serkan'ı ayırmak için uğraşacaktır. Şirkette Selin'e hisse veren Serkan Selin'in tehlikeli hallerinden habersizdi. Yeni bölümde Selin bir süre onlarla uğraşacak ancak Deniz ile olan öpüşmelerini hiçbir zaman unutmayacak ve kafası karışacaktır ve bundan sonra Ceren yaptıklarına çok pişman olacak ve Eda'dan özür dileyecek, dostluklarını devam edecekler. Ferit'ten de ayrıldığına pişman olup Ferit'e kendini affettirmek için uğraşacaktır. Selin ise Deniz'in Eda'ya aşık olduğunu öğrendikten sonra çok büyük işlere kalkışacaktır. Daha fazla Sen Çal Kapımı dizisi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.